Evet, Akdoğan Gölü'nde bir mola verdik. Çok tatlı bir çobanımız var. Sevgili Hasan'la karşılaştık. Hasan bize sıcak bir çay ikram etti. Molamızı evet verdik. Atlarımız birkaç dakikada olsa bir on dakika dinlendik herhalde, değil mi? on dakika dinlendik, çayımızı içtik ve şimdi yola revan olduk. Yola koyulduk, gidiyoruz çiftliğimize doğru. Nasıldı ilk e, a, süratlin e, arazide at binmen? Ne hissediyorsun?
İyi. İlk önce böyle biraz heyecanlanmıştım. Ondan sonra yine güzel ve eğlenceliydi.
Çok keyifliymiş değil mi?
Evet.
Bir ara korkuyordun dört naldan, hatırlıyor musun eğitim alırken?
Evet.
Hatta ağlamıştın. Sence gerek var mıymış?
Ay.
Çok eğlenceli olacağını bilseydin belki ağlamazdın değil mi? Seninle gurur duyuyorum. Baban da seninle gurur duyuyor.
Süper.
Evet. Çok alkışladık. İyi ki varsın sevgili Elif.
Hocam sizinle de gurur duyuyoruz. Elif'e öğrettiniz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Siz sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Vallahi şu manzaraya baksanız hocam.
Benim. Değil mi? Elif bu kadar yetenekli olmasaydı ona ben istediğim kadar öğreteyim anlayamazdı. Benim emeklerim boşa giderdi. Ama Elif'in o öğrenme yeteneği, cesareti, özgüveni, kusursuz güzel bir binici oldun. Çok daha gelişeceğiz sevgili arkadaşlar, izleyenler. Sonuçta e, daha ilk ada, a, a, adetadan süratliye ve dört nala çıkışı arazide e, sekiz yaşını yeni bitirdi, dokuzuna girdi ve tabii ki şu anda panik duygusu da oluyor, heyecanlanıyor, bazen topuk yukarı çıkıyor, parmağı unutuyor. Onlar çok normal şeyler. Nihayetinde dengede kalabilmesi ve bu özgüveni, bu cesareti gerçekten beni gururlandırdı. Bindiği at iki yüz elli kiloluk bir Macar ponisi ve çok yakışıklı bir öğretmen atımız. Ve Çınar'la çalışıyordu öğretmen atımızla ve ben artık onun bu seviyeye geldiğini düşünerek ve görerek ona poniyi verdim ve dedi ki bugün ne söylediğini hatırlıyor musun bugün atın için? Şahbatır için bugün ne söylemiştin bana?
E, bu daha çok iyi, bu atı daha çok iyi bilmiyor.
Bu atı ben çok sevdim.
Evet.
Ee, çok güzel bir at dedi. Onu kontrol edebiliyorum, yönetebiliyorum dedi. Ve çok e, güzel bir e, e, birleşim oldu. Çünkü Çınar çok yüksek bir at ve güçlü bir attı. Dolayısıyla arazide e, frenleyemezdi, kontrol edemezdi. Bazen kol kasları ve gücü yetmeyebiliyor arkadaşlar çocuk. Bunun da sebebi e, dediğimiz gibi boyuna, kilosuna, yaşına ve seviyesine göre seçimidir. O yüzden şu anda her şey çok yolunda maşallah hocam, maşallah. <laughs> Hadi bakalım devam ediyoruz yolumuza. Bu arada bir taraftan safarileri yaparken arkadaşlar her seferinde küçük de olsa bilgilerimizle, tecrübelerimizle sizlere aydınlatmak ve yardımcı olmak istiyoruz biliyorsunuz. Ee, mesela yokuş aşağı inerken at koşturulur mu Elif?
Hayır.
Evet, koşturulmaz. Çünkü yokuş aşağı dön- giderken atlar tökezleyebilir, takla atabilir. Çünkü bütün ağırlığını ön omuzlarına veriyor. Dolayısıyla yokuş aşağı inerken bile baldırlarımızı sıkarak, yani a- a- ayak baldırlarımızı sıkarak topuk aşağıda bedenimizi arkaya vererek inmeliyiz. Değil mi?
Evet.
Evet. Çünkü atı takla attırmak istemiyoruz. Atımıza da kendimize de zarar gelsin istemiyoruz. Peki yokuş yukarı çıkarken at koşturulur mu?
Hayır.
Evet, koşturulmaz. Çünkü bu sefer yine ön omuzlarına ağırlık veriyor. Ee, ayaklarını kırabilir. Ee, efendime söyleyeyim, biniciyi kolay kolay düşürmez yokuş yukarı çıkarken. Ama atın sadece ön ayakları, ön bacakları çalıştığı için arka bacaklar zayıf kalır ve atın dört bacağı aynı anda çalışmadığı için güçlü bacaklara sahip olmaz. Bu da en ufak olumsuz bir durumda arka bacaklarının zarar görmesine ya da ön bacaklarının zarar görmesine neden olur. Evet, bunları biliyor muydunuz? Köşesinde tekrar <laughs> buluşmak üzere diye.
Babam ilk sırtını şöyle yapıyordu. Ben de böyle yapıyorum.
Evet, köpek orkestrası bizi karşılıyor ve inanılmaz bir ses arkadaşlar. Hav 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 hav. Aman yarabbim, bu sıcağın alnında burayı barınak yaptılar. Toplayıp toplayıp bütün sokak köpeklerini buraya getirdiler. Aslında hayvanlara işkence mi oluyor, iyi bir şey mi oluyor inanın bilmiyorum. Size de merhaba. Süratle. Hemen dört nala kalkmak istediler, izin vermedim ben. Çünkü önümüz yokuş. Aferin. Topuk aşağıda. Düzlüğe inince dört nal yaparız. Evet, süratle devam.